Bazen mükemmeliyetçiliğe dışarıdan baktığımızda biraz kafa karıştırıcı davranışlarla karşılaşabiliyoruz. Çok mükemmel, her şeyin düzgün, muntazam ve eksiksiz olmasını isterken bu sunuma atıyorum 2 saat kala kişiler daha hiçbir şeye başlamamış olabiliyor. Bir şeye başlamak isteyebiliyorlar ama istedikleri motivasyonu kendilerinde bulamayabiliyorlar. Ve bununla birlikte odalar tertemiz, yapılması gereken diğer her şey yapılmış ama asıl işe başlanmamış olabiliyor. Mükemmeliyetçiliğe baktığımızda bu biraz kafa karıştırıcı görünebilir. Çünkü eğer bütün düzenin istediğimiz gibi olmasını istiyorsak, iyi hazırlanmış olmak istiyorsak önceden başlamak ve planlı hareket etmek bizi hedefimize götürebilir. Bu nedenle de mükemmeliyetçiliği incelerken korkunun etkilerini gözden kaçırmamak lazım. Kişiler kendilerine çok yüksek standartlar koyduklarında, bunu elde edemeyeceklerini düşündüklerinde, başarısız olacaklarına inandıklarında hissettikleri duygulardan dolayı harekete geçmekte çok güçlük çekebilirler. Bu nedenle de çok iyi, çok güzel şeyler yapabileceğini düşündüğümüz öğrencilerin son güne kadar sınava çalışmadığını görebiliriz. Çok başarılı çalışanların son günlere kadar, son dakikaya kadar yapmaları gereken sunumlara başlayamadıklarını görebiliriz. Bu nedenle de tembelliğin altında yatan şeyin ne olduğunu bulmak ve eğer kaygı ve mükemmeliyetçilikle ilgili bir şeyler varsa bunun üstüne biraz çalışmak performansımız için çok faydalı olur.